Kapı tipi güvenlik cihazı, Güler Güvenlik, güvende kalın.
Güler Güvenlik'in kapı tipi güvenlik cihazları, iş yerlerinizi, ticari binalarınızı ve endüstriyel tesislerinizi en üst düzeyde korumak için özel olarak tasarlanmıştır. Yüksek hassasiyetli dedektörlerimiz sayesinde tehlikeli metalleri anında tespit eder, girişlerdeki güvenliğinizi artırır. 7/24 kesintisiz koruma sağlayarak potansiyel tehditleri önceden engeller. Kullanıcı dostu arayüzü sayesinde sisteminizi kolayca yönetebilir ve güvenlik durumunuzu kontrol edebilirsiniz. Otomatik alarm ve bildirim özellikleriyle olağanüstü durumlarda yetkili kişilere hızlıca bilgi iletilir, gerekli önlemlerin alınmasını sağlar. Türk Standardları Enstitüsü, Hizmet Yeterlilik Belgeli ve kurulum onaylı uzman ekibimiz tarafından profesyonelce gerçekleştirilen montaj hizmetiyle kapı tipi güvenlik cihazlarımızla güvenliğinizi sağlamlaştırır. Güler Güvenlik'in sunduğu çözümlerle iş yerinizi koruyun, çalışanlarınızla huzur içinde çalışın.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen